Amına kodumun dengesine bak. Gitti kendi kendine düştü lan. Amına kodumun çocuğu kuştan ne ister? Ana kendi arkadaşlarını ya. Şu tuzağı tekrardan yapak amına koyayım. Tuzağı tekrardan yaptım. Lan o tuzağa düş lan. Baba baba tuzağın etrafından gidiyor amına kodum. Bal gördün mü? Gördün mü?
Adam öldü amına koyayım.
Ama uçan kuşu vururum amına koyayım. Ananı sikeyim harbi vurdum lan. Oha! Kanka bir şey uçan kuşu vurdum lan. Kendi arkadaşını yaktı lan bu amına kodumun delileri. Atar yayını bile çekmiyor yanarak olduğundan. Amına kodumun mağduru dur lan yerinde. Değmiyordu ananı avradını sikeyim. Ha giriş nasıl?
Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
Kanka derileri koydum şimdi ne ne yere yapak onu söyle.
Bu ne lan?